Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Bedirhan kardeşime Brawl Pass aldım. Şöyle sizlere göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Bedirhan kardeşimiz e, Instagram'dan onunla konuşuyorum. Kardeşim e, selam verirsen çok sevinirim.
Selam.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim Allah şükür. Ha. Siz?
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Abicim senin hesabı da baktım yetmiş K e, hesabın çok iyi. Sen dedim bana Bra Brawl Pass açtığın zaman şey yapma. Krediye dokunma, herhalde Gigi'yi alacaksın değil mi?
Evet.
Değil mi? Gigi'yi beğendin mi? Güzel karakter mi?
Tek ultisini beğenmedim o kadar.
Ultisi aslında güzel. Ben birkaç kişiyi izledim. Ee, adamlar ultiyi çok iyi kullanıyor. Çünkü ultiyi basıyorsun sonra geri ışınlanma özelliği var ya, adamın dibinde ışınlan, geri ışınlandı mı hasar veriyor.
Abi Fasani ultisini sevemedim o yüzden olabilir.
Yani olabilir. Sıkıntı yok. Ee, şimdi abicim senin Brawl Pass'ını açacağım şöyle. Her şeyi alacağım. Bir tek kredilere dokunmayacağım. Evet arkadaşlar, e, Bedirhan kardeşimiz bilgisayardan geldi. E, bir teknik sıkıntı oldu. O bilgisayardan geldi. Şimdi biz şey yapacağız. Bu videoyu paylaştığım zaman hem Bedirhan kardeşimin e, kanalından hem de benim kanalımdan videoyu izleyebileceksiniz. Hem ona hem de bana abone olma, olmanızı isteyeceğim. Olursanız çok güzel olur. Kardeşimiz neredeyse yüz abone olacaksın değil mi?
Beş abone falan kaldı.
Efendim?
Beş abone falan var. doksan beşim şu an.
Hah. Evet arkadaşlar. Kardeşimiz şu anda doksan beş abone. Onu yüz abone yaparsak çok sevinirim. Ve bu videoya da yüz like, iki yüz like falan istiyorum. Kardeşimiz bu arada bana yirmi iki bin kupalık bir hesap hediye etti. O hesaba da girdim. Ben de dedim çocuk o kadar bize hesap hediye etmiş. Biz de bundan geri kalmayalım. Ona bir Brawl Pass açalım. Hiç hayatında Brawl Pass açmamış arkadaşlar. Ve bu Nermin Bedirhan yani lobideki hesap şu anda üç bin beş yüz kupa. Kardeşimiz bunu herhalde değil mi? otuz bin kupa yapıp takipçilerden birine hediye edeceğiz.
Evet öyle bir şey.
Tamam. Biz onu e, takipçilerimizden birine hediye edeceğiz arkadaşlar. Şöyle Shelly bin yüz altmış kupa yapmış. Arkadaşlar o zaman daha fazla uzatmadan Royal Pass'ı açalım ama kredilere dokunmayalım. Şöyle bin mücevheri alıyorum. Şuradan da bin beş yüz mücevher daha. Oh çok güzel. Şöyle yeni rozetimiz. Oyuncu rozeti çok güzel arkadaşlar. Çok güzel olmuş gerçekten. Ee, şöyle yüz mücevherimizi de alalım. Krediye dokunmuyoruz. Yeni rozet. Ee, rozetler pek iyi değil aslında. Şöyle palyaço gibi rozetler gelse ne güzel olurdu değil mi Bedirhan ya?
Evet <laughs> paylaşıyı kullanıyorum zaten.
Çok güzel bence. Şöyle win rozetimiz var. Aralarında en çok sevdiğim win rozeti. Yani maçta kullanabileceğimiz win rozeti bence. Şöyle iki bin beş yüz güç puanı, yüz mücevher ve yeni rozetimiz çok iyi, çok güzel. Şöyle de bin paramızı alıyoruz. yüz mü-, mücevheri aldık. Yeni rozet. Ha, bu telefon rozeti de aslında güzelmiş arkadaşlar. Şöyle on elmasımızı da alalım. Bir on elmas daha çok güzel. Şu anda kırk dokuz elmasımız oldu. Bakalım bin para daha. Yeni spreyimizi de alalım. Bayağı güzel bu arada. Bunu da sevdim. Ee, şöyle de bin puan gücü. bin krediye dokunmuyoruz. on tane hatta yirmi tane taş daha geldi. altmış dokuz taşımız oldu.
Abicim geçmiş olsun. Herhalde hastasın. Şöyle de yeni rozetimizi aldım.
Evet.
Geçmiş olsun abicim. Ben de biraz hastayım ya. Hmm, şöyle de yüz mücevherimizi de aldık arkadaşlar. Şöyle oyuncu rozetimizi de aldık. bin para daha, yüz mücevher. Arkadaşlar sizce bu Brawl Pass güzel mi? Güzel değil mi? Yorumlara bir yazın. Ben yani pek beğenmedim. Bir tek kostümünü beğendim ama Crow'un geldiği zaman çok güzeldi. Ama şöyle diyeyim, e, Pro Pass'ı çok beğendim bu arada. Pro Pass çok güzelmiş. E, yüz mücevher daha, bin para daha. Şöyle bin beş yüz para daha verdi. Çok iyi. Yeni oyuncu simgesi Brawl Stars çok güzel arkadaşlar. Bunu beğendim. Bunu bayağı beğendim. Zaten benim diğer hesabı da çıkarttım. Açtım Brawl Pass ama yarısını açtım. Şöyle yeni kostümümüz, Lumi'nin yeni kostümü çok güzel. Aldım. Şöyle sim-, şimdi seç diyorum. Zombie Lumi çok güzel. Şöyle diğerini de aldık arkadaşlar. Oh, bu neymiş? Eleven Lumi. Şimdi seç. Aa, şey vermeyecek miydi ya? İki tane şey, üç tane kostüm vermiyor muydu acaba? Bakayım şöyle. Üç kostüm vermesi gerekiyordu ama iki kostüm verdi. Allah Allah. Neyse. Onu da belki bir yerden çıkar o, bilmiyorum. Şöyle sekiz tane star hediyemiz varmış arkadaşlar. Onları da açalım. Şöyle Ender, Ender zaten başka bir şey vermez. Şöyle gizemli patladı arkadaşlar. beş yüz kredi mi? Oğlum ya. Bedran gördün mü? beş yüz kredi geldi. Şöhrete yansıdı. Abicim sesim geliyor mu? <laughs> Gelmiyor galiba arkadaşlar. Sesi buraya gitmiyor. Ama beş yüz kredi çıktı. Tekrar gizemli patladı. Aha. Aksesuar kuyruklu piyano Grey'e geldi. Çok iyi. Şöyle Ender açtık. Şöyle bir kere daha açıyoruz. İki kere basınca böyle iki kere basınca iki kere star hediyesini açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle de bir bug var. Şöyle şunu da açalım. Pek bir şey çıkmadı. Bir beş yüz kredi çıktı arkadaşlar o. Aynen, bunda da pek bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyleydi. Şöyle kardeşimizin profilini de gösterelim. Ona da arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bayağı sağlam bir oyuncu bu arada. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, Feng'i çok seviyor. Feng'i bayağı iyi oynuyor. Colt'u da çok iyi oynuyor arkadaşlar. yetmiş bin kupa şu anda kardeşimiz. I D'si de bu. Onu ona istek atıp, e, onu da oyun oynayabilirsiniz ve kanalına da abone olmayı unutmayın. Sizlerden tek ricam bu. Sadece beş abone arkadaşlar. beş abone olsun. Gerisini istemiyoruz ya. beş abone daha gelirse sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu video biraz kısa oldu farkındayım ama bir dahaki video biraz uzun olacak. Kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Bedran da kanalına abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Bay bay.